Hocam ne durumdayız? Neler oluyor? Şimdi kasıp kavruluyor tüm dünya. Oradan bir başlayalım. Nereye doğru evriliyor iş? Nasıl oldu da Çin'de başlayan bu virüs şu anda Çin birdenbire tertemiz oldu ve Amerika ve Avrupa'nın tamamına yayıldı.
Evet. Şimdi galiba şöyle başlamak lazım. Son 300 yılda aşağı yukarı oluşturulan bir sistem var. Bu kapitalizm aslında bugün dünyada egemen bir sistem. Yani aslında dünyanın patronu, hakimi para. Bu düzende olay bu. Yani bir anlamda deyim hoş değil ama parayı aslında Tanrı yerine koymuş durumda insanlık ve şu anda hükümdarlık, hükümranlık paradan. Peki küresel çapta bu kadar büyük olayları tahlil ederken neye bakmak lazım? O zaman güce bakmak lazım. Paraya bakmak lazım. Peki para kimin elinde? Para, bugün bakın artık bu istatistiksel veridir. Yani bu öyle birilerinin yorumu, komplo teorisi falan değil. Seçilmiş aşağı yukarı 20-25 kadar ailenin elinde. Dünyanın parası bunların elinde. Geriye kalan yani %80 kadar büyük paranın büyük bölümünü bunlar elinde bulundururken %20 kadarı da halkın elinde.
Evet.
Peki bu insanlar ne yapıyorlar? Yani ne yapmak istiyorlar? Bunların amacı ne? Ona baktığınızda şöyle bir tablo görüyorsunuz. Bu 20-25 kadar seçilmiş aile aslında dünyada yeni bir dünya kurmak istiyor daha doğrusu. Yani eski dünyayı artık bırakıp ulus devletlerin yerini tek çatı dünyanın, tek dünyanın yerini aldığı bir sistem öngörüyorlar. Bu sistemde onların iddiasına göre devletler olmayacak, uluslar olmayacak, vatandaşlık aidiyeti olmayacak. Sadece bir tek dünya devleti olacak. O dünya bir şirket gibi adeta yönetilecek. İnsanlar da o şirketin çalışanlar olacak. Yani bir anlamda aslında 20-25 kadar seçilmiş Yahudi kökenli aile dünyanın geri kalanını kendilerini köle olarak çalıştıracakları bir düzen kurmak istiyorlar.
Tek küresel bir devlet.
Küreselcilik denen şey budur aslında. Peki bu nedir aslında? Bu bakın Allah Teala insanları kavim kavim yarattım birbirlerini tanısınlar diye diyor. Yani insanlar kavim kavimdir, millet millettir. Siz bu kavramı yok ettiğinizde tek bir kavim oluşturmaya çalıştırdığınızda şunu yapıyorsunuz. Yani Allah'a karşı en büyük savaşı kim veriyor? İblis veriyor. Bu iblisin planıdır, iblisin düzenidir. İnsanların farklılıklarını, milliyet aidiyetini ortadan kaldırıp tek bir millet ortaya çıkarma fikri, tek bir devlet yapma fikri şeytanın fikridir, iblisin fikridir. Ve bu adamların da yani işin o tarafına ben çok girmeyeceğim ama yani iblisle görüştükleri, iblisin adamı oldukları, bununla ilgili çok fazla iddia var, teori var. Başka türlü olması mümkün değil. Yani şöyle düşünün, Allah'a karşı savaş açan gücün yanında olanlar iblisin adamlarıdır. Bunun başka türlü izahı olamaz.
Peki bu dünya, bunlar nasıl bu dünyayı kuracaklar? Bu devleti nasıl kuracaklar? Tek çatı, tek dünya devletini. Mevcut düzen devam ederken yerine yeni bir düzen kurmak pek mümkün değil. Bugüne kadar dünyada da aslında sistemler böyle gelmiş. Yani komünizm geldiğinde, Çarlığı yıktığında, yani Çarlık devam ederken komünizm olabilir miydi Rusya'da? Dünya yayılamaz, olamazdı.
Yayınlamaz.
Aynı şey bugün bakın artık kapitalizm onlar için süresini tamamladı. Ulus devletler süresini tamamladı. Kapitalizme yeni bir tanım getirerek, yeni bir çatı devlet oluşturarak dünyayı tek devlet adı altında, tek devlet çatısı altında yönetmek isteyecekler. Bunun için de eski dünyayı, yani bu ulus devletleri ortadan kaldırmaları gerekiyor.
Yani bunu belki bir ekonomik krizle hemen yapamayabilirlerdi.
Bu, evet, evet.
Savaşla da belki olmayabilirdi. Ama salgın hepsi herkesi birleştirdi.
Bakın savaş olsa, çok savaş oldu dünyada. Yani bugün mesela Suriye'de şu anda koronadan aşağı yukarı herhalde 20 bin civarında insan öldü. Suriye'de 1 milyon insan öldü.
Tabii.
Kimin umurunda oldu? Konvansiyonel savaşlar lokal kaldığı için o bölgedeki insanların canını yakıyor. Dünyanın geri kalanı hayatını yaşamaya devam ediyor. Ama bu öyle bir şey değil. Bu yeni savaş konseptinde bütün dünya, zengininden fakirine, krallarından sade vatandaşına herkes etkileniyor. Bakın Prens Charles, İngiltere, yani daha birçok belki açıklanmayan çok önemli.
İngiltere Başbakanı Prens Charles. Mesela Boris Johnson, işte İngiltere Başbakanı biraz dalga geçmişti bu işte. Sonra başına geldi. NBA'de bir oyuncu dalga geçti, başına geldi. Sanki öyle de iddialar var. Ya bu sanki zenginleri, özellikle ünlü isimleri buluyormuş gibi de bir iddia var. Ama sanki bunu şeye yorumlamak lazım. Eşitlik. Zengin fakir ayrımı yapmadan tek dünya düzeni diyoruz ya, sanki herkesi eşitlemek açısından da yapılıyor gibi geliyor.
Yani işte yeni dünya düzenini kurarken aslında bu eşitlik kavramı üzerine zaten kuracaklar. En nihai hedefleri güya onlara göre insanların mutluluk içerisinde yaşadığı, herkesin işte devlet çatısının, devlet ceberrut yapısının olmadığı, herkesin özgür olduğu bir dünya güya vaat ediyorlar. Aslında bunun anlamı kölelik vaat ediyorlar insanlara. O kendi şirketlerine, kendi büyük emellerine hizmet eden birer piyon gibi kullanmak istiyorlar. Ama bunu da özgürlük kavramıyla pazarlıyorlar. Bu doğal bir şey tabii ki, biz sizi köle yapacağız demeyecekler insanlar.
Pazarlama. Mesela The Economist dergisinin kapağını siz gönderdiniz. Onu versin arkadaşlar.
Evet.
Aslında o amacı anlatıyor değil mi?
Tam da aslında girizgah yaptığımız konuyu Economist, The Economist dergisi ki yine bu küresel ağababaların bir tanesinin yayınıdır.
Evet, ekranda. Şuraya da verebilir miyiz? Volede görelim biz de.
Yine bu ailelerin birisine ait bir yayındır. Bakın burada her şey kontrol altında.
Evet. Her şey kontrol altında.
Büyük devlet, Big Government, Liberty and the Virus, yani özgürlük ve virüs.
Devlet. Virüs.
Yani arkada bakın büyük güç var, o küresel güç var. İpi tutuyor, altında piyon insanlar var, onun da altında virüs var.
Evet.
Yani ne demek istiyorlar? İpleriniz bizim elimizde demek istiyorlar. Bunu da böyle açıkça söylüyorlar.
Economist dergisi işte o meşhur ailelerin dergisi olduğu söyleniyor.
Onlardan bir tanesinin ismini söylemeye gerek yok, artık insanlar biliyor ama küresel çapta medya organlarına hakim olan, görsel dünyaya hakim olan bir ailenin yayın organı bu The Economist.
Bir tane. Herkes biliyor artık.
Bunun gibi çok fazla yayınları var. Esasen küresel çapta baktığınızda bütün hemen hemen yayınlar bir şekilde bunların kontrolü altında. Ya doğrudan ya dolaylı.